İslam inancına göre dünya hayatı geçici bir süredir ve belirlenmiş bir zamanda son bulacaktır. Bu sona eriş, kıyamet günü olarak adlandırılır. Kıyametin kopmasından önce, insanlara ahiret hayatının yaklaştığını haber veren ve onları uyanmaya, tövbe etmeye ve salih ameller işlemeye teşvik eden çeşitli alametler, işaretler veya olaylar dizisi vuku bulacağına inanılır. Bu alametler, hem küçük alametler, sürekli ve genellikle önemsiz görülen olaylar, hem de büyük alametler, dünya düzenini kökten değiştirecek, olağanüstü ve çarpıcı olaylar olarak iki ana kategoriye ayrılır. Bu alametler hakkındaki inanışlar, Kur'an-ı Kerim'den ve özellikle Hazreti Muhammed'in hadislerinden, sözleri ve uygulamaları beslenir. Birinci kıyamet kavramı ve temel anlamı. Kıyamet, Arapçada ayağa kalkmak, dirilmek anlamlarına gelir. İslam terminolojisinde ise iki ana anlamda kullanılır. Küçük kıyamet, ölüm, her bireyin kendi ölümü, onun için kıyametin kopması anlamına gelir. Büyük kıyamet, evrenin sonu, evrenin ve içindeki tüm canlıların yok olacağı, ardından tüm insanların yeniden diriltilerek Allah'ın huzurunda toplanacağı ve hesap vereceği gündür. Kıyamete iman, İslam'ın altı iman esasından biridir ve Müslümanların dünya görüşünü, ahlaki sorumluluklarını ve yaşam felsefelerini derinden etkiler. Kıyametin ne zaman kopacağı ise yalnızca Allah'ın bilgisi dahilindedir. Hiçbir insan veya melek bu bilgiyi bilemez. Ancak Allah, kullarını uyarmak ve onları hazırlıklı olmaya teşvik etmek için bazı alametleri vahyederek bildirmiştir. İkinci kıyametin küçük alametleri, Alamat-ı Suğra. Küçük alametler, genellikle kıyametin kopmasına yakın dönemlerde ortaya çıkacağı belirtilen, sayıca çok ve günlük yaşamda gözlemlenebilen olaylardır. Bunlar, zamanla daha da belirginleşerek büyük alametlerin habercisi olurlar. Birçoğu zaten gerçekleşmiş veya günümüzde hala gözlemlenen durumlardır. Toplumsal ve ahlaki değişimler. Dini bilginin azalması ve cehaletin artması, ilimin, dini bilginin azalması, cehaletin ve okuma yazma bilmezliğin yaygınlaşması. İnsanların dini konularda bilgisizce konuşmaları ve cahil liderlerin ortaya çıkması. Emri bil maruf nehy anil münkerin terk edilmesi, iyiliği emretme ve kötülükten sakındırma görevinin terk edilmesi, toplumda ahlaki çöküşün yaygınlaşması. İnsanların cami ve mescitlerden uzaklaşması, cami ve ibadet yerlerinin süslenmesi ancak buralarda ibadet edenlerin azalması, dini mekanların asıl amacından uzaklaşması.
Faizin yaygınlaşması, faizli işlemlerin yaygınlaşması ve insanların buna önem vermemesi. Kur'an'da faiz şiddetle yasaklanmıştır. Zina ve alkollü içkilerin artması, toplumda zina ve fuhuşun yaygınlaşması, alkollü içkilerin serbestçe tüketilmesi ve bunun normal karşılanması. Yalanın yaygınlaşması ve güven kaybı, yalanın sıradan hale gelmesi, yalan yere şahitliğin artması, insanlar arasındaki güven duygusunun azalması. Emanetlere hıyanet edilmesi. Sıla-i rahimin kesilmesi, akrabalık bağlarının zayıflaması, aile içi ilişkilerin bozulması ve akrabaların birbirini ziyaret etmeyi bırakması. Komşuluk haklarının ihlali, komşuların birbirlerinin haklarına riayet etmemesi, komşular arası ilişkilerin bozulması. Nankörlük ve vefasızlık, insanların nimete karşı nankörlük etmesi, iyiliğe karşı vefasız davranması. Lüks ve israfın artması, toplumda gösterişin, lüks tüketimin ve israfın yaygınlaşması. Kadınların çoğalması ve fitnenin artması, toplumda kadın sayısının erkeklere oranla artması ve kadınların toplumda fitneye, karışıklığa, düzensizliğe neden olması. Ancak bu, kadınların statüsünün yükselmesiyle değil, ahlaki yozlaşmayla ilgili bir durum olarak yorumlanır. Keriyelerin efendilerini doğurması, bazı yorumculara göre bu, annenin çocuğuna hizmetçi muamelesi yapması veya kölelerin efendilerinin çocuklarını doğurması olarak yorumlanmıştır. Modern yorumlarda ise bu, çocukların annelerine karşı aşırı derecede saygısız davranması veya annelerin kendi çocuklarına hizmetçi gibi muamele görmesi olarak anlaşılır. Sosyal ve siyasi değişimler. Fitnelerin, kargaşaların çoğalması, toplumda kargaşanın, çatışmaların, savaşların ve iç karışıklıkların yaygınlaşması. Kan dökmenin sıradan hale gelmesi. Yönetimde ehliyetsiz kişilerin başa gelmesi, işlerin, yönetim dahil, ehil olmayan kişilere verilmesi, liyakatin azalması ve haksız yöneticilerin çoğalması. Çobanların yüksek bina yarışına girmesi, eskiden fakir ve basit bir yaşam süren çobanların, sonradan zenginleşerek yüksek binalar inşa etme yarışına girmesi. Bu, sosyal sınıfların tersine dönmesi ve hızlı zenginleşme olarak yorumlanır. Zamanın hızlanması, zamanın bereketinin azalması, olayların çok hızlı bir şekilde art arda yaşanması, bir yılın bir ay gibi, bir ayın bir hafta gibi, bir haftanın bir gün gibi geçmesi. Zenginliğin artması ancak şükrün azalması, maddi refahın artması, ancak insanların şükür ve kanaat duygularının azalması. Depremlerin ve doğal afetlerin çoğalması, kıyamete yakın dönemde doğal afetlerin, özellikle depremlerin sayısının artması. Fırat Nehri'nin altından altın dağı çıkması, Fırat Nehri'nin suyunun azalması ve altından bir altın madeni, petrol veya başka değerli bir kaynak ortaya çıkması. Bu nedenle insanlar arasında çatışmalar yaşanması. Üçüncü kıyametin büyük alametleri, Alamat-ı Kübra. Büyük alametler, kıyametin çok yakınlaştığını ve dünya düzeninin tamamen değişeceğini haber veren, olağanüstü ve peş peşe gerçekleşeceği belirtilen olaylardır.
Bu alametlerin sayısı 10 olarak kabul edilir ve hadislerde zikredilmiştir. Bunlar, dünya hayatının son demlerini ve ahiretin başlangıcını işaret eder. Duhan, duman. Gökten, insanları saracak ve etkileyecek bir dumanın ortaya çıkması. Bu dumanın müminlere hafif bir nezle gibi gelirken, kafirleri ise azap içinde bırakacağı rivayet edilir. Bu, kıtlık ve kuraklıkla da ilişkilendirilir. Dikkal'in çıkışı. Dikkal, İslam inancına göre kıyamete yakın zamanda ortaya çıkacak, insanları saptırmaya çalışacak, olağanüstü güçlere sahip yalancı ve tek gözlü bir figürdür. Kendini ilah ilan edecek ve dünyayı fitneye boğacaktır. Özellikleri, tek gözlü, alnında kafir yazısı olan, sihirbazlık benzeri yetenekleri olan bir figür. Kısa bir süre için dünyada hüküm sürecek, ancak nihayetinde Hazreti İsa tarafından öldürülecektir. Amacı, insanları doğru yoldan saptırmak, şeytani güçleri temsil etmek ve Allah'ın birliğine karşı çıkmak. Dabbetül Art'ın çıkışı. Yer altından konuşan bir hayvanın, Dabbetül Art çıkması. Bu varlık, insanlara kimin mümin kimin kafir olduğunu söyleyecek ve onlara hakikatleri bildirecektir. Özellikleri, rivayetlere göre, olağanüstü bir görünüşe sahip, insanlarla konuşabilen bir canlıdır. Görevi, insanların iman ile küfür arasındaki seçimlerini belirginleştirmek ve ahiretin yaklaştığına dair son bir uyarıda bulunmak. Güneşin batıdan doğması. Kıyametin en büyük ve en açık alametlerinden biri, güneşin normalde doğduğu yerden değil, batıdan doğmasıdır. Bu olay, tövbe kapısının kapanacağı ve artık imanın bir fayda vermeyeceği anlamına gelir. Anlamı, evrensel düzenin bozulması ve Allah'ın takdirinin sonunun gelmesi. Bu durumdan sonra yapılan tövbeler kabul edilmeyecektir. Hazreti İsa'nın yeryüzüne inişi. Hristiyanlıktaki gibi İslam'da da önemli bir inanç olan Hazreti İsa'nın yeryüzüne inişi. O, kıyamete yakın bir zamanda Şam'da bir minareye ineceği ve Dikkal'i öldüreceği rivayet edilir. Görevi, Dikkal'i ortadan kaldırmak, adaleti tesis etmek, Hristiyanlıkta kendisine atfedilen ilahlık iddialarını reddetmek ve İslam şeriatıyla hükmetmek. Domuzları öldüreceği ve haçı kıracağı rivayet edilir. Önemi, İslam'ın son din olduğunu pekiştiren, önceki peygamberlerin mesajının tamamlanması ve tevhidin yeniden yayılması. Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkışı. Kıyamete yakın zamanda, yeryüzüne yayılacak ve büyük bir fesat çıkaracak, çok sayıda bir kavim olan Yecüc ve Mecüc'ün, Gog ve Magog, Seddin, barajın, yıkılıp dünyaya yayılması. Özellikleri, yıkıcı, bozgunculuk çıkaran ve sayıca çok bir kavimdir. Kur'an'da Zülkarneyn kıssasında bahsedilir. Amacı, yeryüzünde büyük bir kargaşa ve yıkım yaratmak. Onlar da sonunda Allah'ın emriyle helak olacaktır. Üç büyük yer batması, has. Dünyanın farklı bölgelerinde, birisi doğuda, birisi batıda, birisi de Arap Yarımadası'nda, meydana gelecek üç büyük yer batması, deprem veya heyelan olayı.
Bu olaylar, geniş alanları yutacak ve büyük yıkımlara yol açacaktır. Yemen'den çıkacak bir ateş. Kıyametin son büyük alametlerinden biri olarak, Yemen'den büyük bir ateşin çıkacağı ve insanları Haşir meydanına, toplanma yerine, doğru süreceği rivayet edilir. Bu ateş, insanları zorla toplanma yerine yönlendirecektir. Dördüncü kıyamet alametleri hakkındaki inanışlar ve yorumlar. Kıyamet alametleri hakkındaki inanışlar, farklı yorumlara ve tartışmalı yaklaşımlara sahiptir. Literal yorumlar. Bazı alimler ve topluluklar, kıyamet alametlerini hadislerde geçtiği şekliyle tamamen literal, lafzi olarak yorumlarlar. Onlara göre, bu alametler tam da zikredildiği gibi fiziki olarak gerçekleşecektir. Örneğin, güneşin batıdan doğması veya dabbenin fiziksel bir hayvan olarak ortaya çıkması gibi. Sembolik ve metaforik yorumlar. Modern dönemde ve bazı klasik alimler arasında, özellikle küçük alametlerin ve bazı büyük alametlerin sembolik veya metaforik yorumlanması yaygınlaşmıştır. Çobanların yüksek bina yarışına girmesi, modern yorumcular bunu, eskiden fakir olan toplumların teknolojik ve ekonomik olarak gelişerek lüks yaşama düşkünleşmesi veya zenginliğin el değiştirmesi olarak yorumlarlar. Zamanın kısalması, bu, zamanın bereketinin azalması, bilgi akışının hızlanması ve olayların art arda hızla gerçekleşmesi olarak anlaşılır. Modern çağın iletişim hızı ve bilgi yoğunluğu, bu yorumu destekler niteliktedir. Fırat Nehri'nin altından altın dağı çıkması, bu, bölgedeki petrol veya diğer değerli madenlerin keşfi ve bu yüzden yaşanan savaşlar olarak yorumlanabilir. Fitne ve imtihan anlayışı. Kıyamet alametleri, genellikle büyük fitneler, kargaşalar, sınamalar olarak görülür. Bu fitneler, insanların imanlarını test edecek, doğru ile yanlışı ayırt etmelerini zorlaştıracak ve onları Allah'a olan bağlılıklarını yeniden sorgulamaya itecektir. Deccal'in çıkışı, bu fitnelerin en büyüğü olarak kabul edilir. Kıyametin zamanı bilinmezliği. Tüm bu alametlere rağmen, kıyametin kesin zamanı Allah'tan başka kimse tarafından bilinemez. Alametler, sadece birer uyarı ve insanları uyanık tutma aracıdır. Bu, Müslümanların her an kıyamet kopacakmış gibi salih amel işlemeleri, ancak gelecekten umutlarını kesmemeleri gerektiği bilincini pekiştirir. Kur'an ve hadis kaynaklılığı. Kıyamet alametleri hakkındaki bilgilerin çoğu, sahih hadislerden gelmektedir. Kur'an-ı Kerim, kıyametin kopuşu, diriliş ve ahiret hakkında detaylı bilgiler verse de, alametler konusunda hadisler daha ayrıntılıdır. Bu nedenle, bu konudaki inanışlar, hadis külliyatının yorumlanmasına büyük ölçüde bağlıdır. Kıyamet alametlerine inanmak, Müslümanlar için dünya hayatının geçiciliğini, ahiret hayatının kesinliğini ve her an Allah'a karşı sorumlu olma bilincini pekiştirir. Bu alametler, aynı zamanda Allah'ın insana olan merhametinin bir göstergesidir. Zira insanlar, bu işaretler aracılığıyla son günün yaklaştığını anlar ve buna göre kendilerini hazırlar.